Değerli izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bizler Mersin'in Tarsus ilçesindeyiz. Güzellik ve bakım alanında faaliyet gösteren Seda Hanım'ın yanındayız. Seda Hanım bakalım bizlere neler, ne gibi bilgiler aktaracak ama önce bir kendisini tanıyalım isterim. Seda Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Seda ismim. on bir yıldır bu meslek içindeyim. Üç çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. İşte küçük, ufak iş yerimde kendime ait işimi ilerletmeye çalışıyorum.
on bir sene dedik, doğru mu?
Evet.
Maşallah, nice on bir senelere, gerçekten çok uzun zamandan beri bu sektörde varlığınız var.
Aynen.
Neden peki bu sektörü tercih ettiniz? Önce bunu sormak isterim.
Sevdiğim için, saçla, bayanlarla uğraşmayı sevdiğim için.
Yani kendime yakın gördüğüm bir daldı ve zaten sevdiğim, istediğim bir alanda.
Aynen.
O yüzden on bir sene önce başlamış bulunduk.
Devam.
Peki işletmenizdeki hizmetlerinizden bizlere biraz bahseder misiniz? Gelen hanımefendilerimiz, güzel kadınlarımız buraya geldiklerinde ne gibi hizmetler alacaklar sizlerden?
Saç bakımı, e, kaştı, makyajdı, yani tasarım, türban tasarım, her türlü yani güzellik merkezi dışında yani her türlü işlemi yapıyoruz.
Saç tasarımı. E, peki,
Bayanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
peki ağda kısmımız da var mı?
Var. Ağda da yapıyoruz. Sadece cilt bakımıydı, şuydu buydu onlar yok lazerde.
Lazer, cilt bakımı, zayıflama ürünleri, yani güzellik e, alanı, yani güzellik merkezi alanında olan kısımlar değil ama e, saça, makyaja dair e, manikür pedikürümüz de var, ağdamız da mevcut.
Aynen.
Yani minik şirin bir kuaförde aslında tam olarak tahmin ettiğiniz ne, ne varsa aslında bizde onlar mevcuttur.
Evet, bayanları memnun edecek kısım, en başlangıç kısmı burada yapılıyor.
Peki e, organizasyonlarda bulunabiliyor musunuz? Dışarıdan mesela bir kına gecesine, işte e, bir düğüne e, olduğu zaman bir ekiple gidiyor musunuz ya da onlar buraya mı geliyorlar?
Onlar buraya geliyor genelde. O şekilde süslüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Memnun bırakaraktan yolcu ediyoruz. O özel günlerinde bizimle beraber çalışıyorlar yani onlar da.
Peki kaç kişilik bir ekibimiz var burada?
Tek.
Tek siz, tek siz misiniz?
Tek başına. Evet.
Harika. E, çok güzel. Yetişebiliyor musunuz?
Çok şükür.
E, zaten müşteri kapasitemiz ortalama bir kişi, iki kişi değil mi?
İki kişi. Aynen. Yani randevulu, randevulu sistem olduğu için herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Aynı, aynı anda iki kişi alabiliriz.
Yani düzenli çalışılıyor.
Ya yani şöyle, aynı anda yine iki kişi alabiliyorsak alabiliyoruz.
Tabii. Tabii.
Yine yanınızda bir yardımcınız olabiliyor iki kişi olduğunda.
Tabii yoğun olduğum dönemlerde yardımcı çağırıyorum.
Hı hı.
Ama genelde tek çalışıyorum.
Bence çok güzel. Yani öz, tertemiz yani. Hani kendi işimin patronuyum, kendi işimin de başındayım diyor.
Aynen. Aynen.
Ee, hem bir kadın işletme sahibi olarak e, Biz kadınlara çok güzel bir örnek oluyorsunuz. Aynı zamanda çok da eskisiniz bu sektörde mesleğinizi icra ettiğiniz. Yolunuz açık olsun. Çok güzel bir röportajdı. E, son olarak sosyal medya hesaplarımız varsa oradan da sizlere ulaşabilsinler. E, sonrasında mevki olarak neredeyiz onu da belirtelim, daha kolay bulabilsinler sizleri.
Tarsus'ta Anıt Mahallesi'ndeyim. S- e, Instagram adresi Sahra Kuaför olarak geçiyor. Bütün bayanlarımızı bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Son olarak izleyicilerimize veda niteliğinde neler söylemek istersiniz?
Kendini özel hissetmek isteyen bayanlarımızı bekleriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Yolunuz açık olsun. Diliyorum ki sizleri başka şehirlerde de görebiliriz inşallah. Değerli izleyicilerimiz, Seda Hanım'la güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Güzellik alanına dair güzel bir sohbetimiz oldu. Kendisine ulaşmak isterseniz sosyal medyada Instagram hesabından ulaşabilir. Mevki olarak da zaten lokasyonumuzu belirttik. Kolay bir şekilde gelebilir. Kendisinden hizmet alabilirsiniz. Önceliğimiz bizim zaten müşteri memnuniyeti ve gördüğünüz gibi çok güler yüzlü bir hanımefendi. Geldiğiniz zaman zaten hanımlar böyle çok arkadaşçıl bir dost, dostane bir yaklaşımda bulun, bulunduğu için e, haliyle içiniz rahat bir şekilde buraya gelip Seda Hanım'dan hizmet alabilirsiniz. Siz kıymetli izleyicilerimiz, sizler için şehir şehir gezmeye devam edeceğiz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle.